Görme Engelliler Futbol Federasyonu'nun düzenlediği turnuvada görme engelli futbolcuların ortaya koyduğu performans izleyenleri mest ediyor.
Görme Engellilerin Futbol Heyecanı. Görme Engelliler Futbol Federasyonu tarafından düzenlenen Görme Engelliler Futsal Şampiyonası Nevşehir'de devam ediyor. Bol gollü maçlara sahne olan müsabakalar kıran kırana geçiyor. İstanbul Görme Engelliler Spor'la Çağdaş Görmeyenler Spor arasındaki maç, görme engelli futbolcuların gerçek futbolcuları aratmadığını gözler önüne koyuyor. İlk kez Nevşehir'de Türkiye Şampiyonası düzenlendiğini belirten Görme Engelliler Federasyonu Başkanı Abdullah Çetin, amaçlarının futsal oyununu her kente yaymak olduğunu söyledi.
Dolayısıyla federasyonumuzun asıl amacı olan görme engelli sporunu ülkemizin her iline yayma amacından, amaçlarından birisini Nevşehir'de gerçekleştiriyoruz.